Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konuklarımız günlük hayatta kullandığımız elektronik eşyalarımız, akıllı cihazlarımız, telefonlar, tabletler. Bunlar için çok çok büyük öneme sahip olan kablolar. Çünkü bu kablolar olmadan arkadaşlar o cihazları şarjla besleyemiyoruz ve bazen de veri aktarımı yapamıyoruz. Şu anda konuğumuz Belkin'in iki ürünü. İkisi de Type-C girişlerine sahip. Type-C, Type-C ve arkadaşlar type-C Lightning, yani iPhone'ları şarj eden şarj standardı, daha doğrusu giriş standardı diyelim. Bu da şimdilik iPhone'un her an özellikle iPhone 15'te veya iPhone 16 ile Type-C'ye geçeceği konuşuluyor. Çünkü Avrupa Birliği ısrarcı bir şekilde tek bir standartta buluşulması gerektiğini söylüyor ve o standartta Type-C olacak. O yüzden de Type-C kablolar, Type-C, Type-C kablolar gelecek dönemin yıldızı olacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Hepimizin elinde bir tane olacak. Tüm cihazlarımızda büyük ihtimalle Type-C standartında şarj olacak. Apple direniyor ama çok fazla direnebileceğini düşünmüyoruz. Çünkü kanun çıktı. Avrupa Birliği bunu onayladı. Şu anda Belkin'in iki adet ürünü elimizde. Şimdi bunları hemen inceleyelim. Güzel ürünler. Belkin'den bahsedelim biraz. Belkin Amerika merkezli bir şirket arkadaşlar. Kaliforniya merkezli bir şirket. Ama şirketin sahibi dostlar Foxconn olarak bildiğimiz dünyanın devasa üretim fabrikası, üretim markası olan Foxconn. Foxconn biliyorsunuz aynı zamanda iPhone üreticisi. Belkin hep baştan beri Apple ekosistemine de kablolar üretiyordu veya ekipmanlar üretiyordu arkadaşlar ve kaliteli ürünler üretiyordu. Daha sonradan Foxconn tarafından satın alındı zaten. Diyoruz ve şimdi hemen kutularımızı açalım. Önce USB Type-C'den başlayalım arkadaşlar. Şurayı hemen keselim. Evet arkadaşlar, şöyle açtık. Kablomuzu içinden aldık. Kablomuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir kablo 1 metre civarında, 3.3 feet olarak geçiyor. Ama ilginç bir kablo. Şurada bir şey var, diyeceksiniz ki bu nedir? Belkin bu kablolarında, yeni seri kablolarında arkadaşlar, masalardan kabloların düşmesini engelleyen bir sistemle gönderiyor artık. Bu bir mıknatıs. Hemen kablomuzu açalım. Şurada gördüğünüz gibi bir bağ koymuş Belkin. Önce şunu çıkartalım. Bu arada kablonun yapısı arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz kablonun yapısı bildiğiniz örgü şeklinde, yani deformasyonun zor olacağı bir malzeme tercih etmişler. Bayağı kaliteli. Belkin kablolarını biz E-kutu olarak tavsiye ediyoruz bu arada. Gerçekten de kaliteli çıkıyor. Şu ana kadar Belkin bizi hiç şaşırtmadı tüm ürünlerinde. Şu şekilde bir ağ yapmışlar. Şöyle arkadaşlar.
Gösterelim. Gayet sağlam konektörlere sahip, yumuşak malzeme kullanılmış. Dediğim gibi örgü kaplamalı. Kolay kolay deforme olmayacak, kırılmayacak bir ürün arkadaşlar. Type-C, Type-C. Şunu oynatabiliyorsunuz. Sarıp, biraz önce gördüğünüz açtığım benim. Sarıp kablonun dolaşmasını, taşınmasını sağlıyor. Ama aynı zamanda arkadaşlar şurası da şöyle bir yapıya sahip. Bunu diyelim ki bir masanın yanına taktınız. Şu şekilde kablonuz duruyor. Birazdan göstereceğiz bunu. Type-C kablolar denemesini de yapalım. Nerelerde kullanılıyor? Mesela Apple'da iPad'ler biliyorsunuz Type-C, Mac Pro'lar, günümüzde çoğu diskler ve yine günümüzde laptopların çoğu da artık Type-C girişine sahip. Şöyle rahatça takılıyor. Type-C kablomuzu bir kenara koyuyoruz ve Lightning kablomuzu alıyoruz. Bu da Belkin'in Type-C Lightning olarak geçen kablosu. Hemen dostlar bunu da açalım. Yine aynı mantıkta arkadaşlar. Evet, çıktı. Bu demin bahsettiğim gibi artık Belkin kablolarına bu şekilde bir mıknatıs ekliyor. Buraya bir mıknatıslı yüzey koyuyor. Bunda bu arada farklı bir renk tercih etmişler. Bu gördüğünüz kablo lacivert ve bronz veya roz diyebildiğimiz bir renge sahip uçlarında. Yine çok sağlam bir örgü yapısı var. Lacivert gri arası arkadaşlar. Hemen şunu gösterelim. Bahsettiğimiz mıknatıs arkadaşlar şuraya yapışıyor. Kablonun düşmesini engelliyor. Şunları alalım. Bunlar taşıma sırasındaki koruyucu tutacaklar. Bunları alalım ve kablomuzu açalım. Evet arkadaşlar, şurada bir şey daha var. Onu da açalım. Evet dostlar, bu kablomuzda gördüğünüz gibi şu biraz daha siyaha yakın Type-C, Lightning Type-C olan ise lacivert renkte. Şöyle yine sağlam bir konektör yapısı var. Şuradaki direnç, burkulma direnci yüksek. Kablonun kırıldığı, en çok kırıldığı yerler burasıdır. Belki bu noktaya çok dikkat ediyor. Gerçekten sağlam kablo üretiyor. Biliyorsunuz bu ürünlerde yine hemen bir Lightning telefon alalım elimize. Bir iPhone 10, iPhone X arkadaşlar. Lightning'i şöyle bağlayabiliyorsunuz. Birazdan size şarj durumlarını da gösterelim.
Dostlar, gördüğünüz gibi Lightning kablomuzu şu şekilde Type-C çıkışına bağladık. Gördüğünüz bu Dyson'ın akıllı lambası arkadaşlar. Solar Cycle Morph. Bunun videosu kanalda vardı. Üzerinde bir Type-C yuva vardı şarj etme işlemi için. Bu videoda da onu kullanıyoruz. Eğer Dyson akıllı lambamızın inceleme videosunu izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi şarj işlemi başladı. Lightning kablo bu şekilde dostlar. Peki arkadaşlar, videonun size başında bahsettiğim olay, özellik neydi? Onu da şöyle anlatalım. Şu şekilde masanızın yanında bir kısım alan olduğunu düşünün. Hatta şu şekilde kabloların aşağısını engelleyen ürünler de var biliyorsunuz. Bu kabloları direkt kendisi geliyor. Bu çıkan mıknatısı arkadaşlar, dostlar şuraya yapıştırıyorsunuz. Zaten üzerinde bir kendisine ait çift taraflı bant var. Buraya yapıştırıyorsunuz dostlar. Buraya yapıştırdıktan sonra oraya yapıştığını düşünelim. Şurada kablonun normalde toplayıp onu bağlamasına yarayan kısmında şu şekilde bir materyal kullanmışlar. Bunu buraya yapıştırdığınızda kablonuzu burada bu şekilde bırakabiliyorsunuz. İşinize lazım olduğunda kabloyu buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine güzel bir özellik. Aynı şekilde arkadaşlar Type-C kablomuz da yine type-C type-C kablomuz siyah renkte olan, gördüğünüz gibi bir renk tonu fark var. Bunu da iPad'inizde, MacBook'unuzda veyahut da başka cihazlarınızda powerbank şarj ederken istediğiniz tüm ürünlerde kullanabilirsiniz. Dostlar, bugün sizlere iki ürünü tanıttık. İkisinin de linklerini, satın alma linklerini aşağıya ekliyorum açıklama kısmına dostlar. Açıklama kısmında görebilirsiniz. Bir tanesi Belkin'in Type-C Lightning kablosuydu. Bir diğeri de yine Belkin'in Type-C Type-C uçlu kablosu. İkisi de Belkin'in yeni ürünleri arkadaşlar. Yeni ürünler olduğu için sizlere anlatmak istedim. Bu arada videonun başında söylemedim ama hatırlatayım. Made for iPhone, Mfi amblemi taşıyan lisanslanmış bir üründür. O yüzden de iPhone'unuza hiçbir zarar vermez Belkin kablolar. Açıklama kısmında ürünlerin linklerini de görebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün kısa bir videoyla sizlere şarj etme konusunda kullanabileceğiniz bir kablo örneği vermek istedim. Güvenebileceğiniz kablolar, Belkin kablolar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.